Sonra Safer ayının ilk çarşamba gecesi kılınacak namaz. Bu ne zaman? İlk gece başka, ilk çarşamba başka. 30 Ağustos Salı'yı 31 Ağustos çarşambaya bağlayan gecesinde gece yarısından sonra bunu Mahmud Sami Ramazanoğlu Büyükşeyh Efendi Kaddesallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz. Ali Haydar Efendi babamızın bana iki şeyh sevdirildi buyurduğu çok büyük veli zişandır yani Sami Efendi Hazretleri. O mübarek zat kitabından naklediyor. Yani hala benle tartışanlar oluyor yani bazı İsmail hocalarından da var böyle. Kafaları çok basmayanlar. Evvelce yani tabii tartışıyorlar, şudur budur. Ya adam hala işte Efendi Hazretleri bunu kıldığını görmedik. Efendi Hazretleri bunu duymadık. Yahu kardeşim, sen Efendi Hazretleri'nin yanında ne kadar durdun, ne sordun, ne cevap aldın ya? Ben bunu Efendi Hazretleri'ne sordum. Efendi Hazretleri bana buyurdu ki, hangi kitapta zikrediliyor? Dedi ki Mahmud Sami Efendi Hazretleri. Mahmud Sami Efendi Hazretleri hüccettir, delildir, Efendi babamın ahiretliğidir. O yazdıysa doğrudur, amel edin evladım dedi. Şimdi benim bildiğimi bilmiyorsun. Ne konuşuyorsun? Ben sana ayet demiyorum, hadis demiyorum. Meşayih'ten gelen nakiller diyorum. Bunların hepsi Efendimiz'den muhataplıklarım var. Sen şimdi ben duymadım. Allah Allah. Ya sen duymadın diye Efendi Hazretleri 70 sene, 80 sene, 90 sene hizmet etti ya. Senin duymadığın bir şey yok mu ya? Benim de bu kadar yanında en fazla duranlardan biri olduğum halde duymadığım bir şey oluyor. Bakıyorum Hüseyin Avni Hoca naklediyor. Ben şimdi ona ben duymadım diyor muyum? Ne diyorum? Hocam ne güzel bir ilim oldu ya. Güzel bir şahitlik yaptım. Ben de bundan istifade edeceğim. Öyle mi şimdi? Kaç tane hoca efendiler bir şeyler anlatıyor. Elde olan beyde olmaz. O İzmir'den geliyordu, öbürü Ankara'dan geliyordu. Belki ayda bir geliyordu, 2 ayda bir geliyordu. Misal, yanında 3 saat duruyordu, 5 saat duruyordu. Ben her gün 10 saat duruyordum icabında. Ama şimdi benim yanımda olmayan bir olay onların yanında yaşanmış olamaz mı? Ne yapmam lazım? Akıllı, insaflı bir Müslüman olarak güvenilir bir insan söylüyorsa hocalarımızdan hemen kabul edip, değil mi şimdi? Ha, ama şimdi sıra bana gelince hasetlik ortaya çıkartmak için hemen başlıyorlar. Ben duymadım. Duymadıysan duyma. Duymadıysan amel etme. Amel etmezsen etme. Bana ne? Farz demedik. Vacip demedik, sünnet demedik. Ama amel etmek isteyen insanlar var. Bunlara bir şey söyleme, bize ne karışıyorsun ya?
Ya ne konuşacağımıza da bunlar karar verecek artık ya. Sanki millete işçi için dedik haşa. Lan namaz kıl diyoruz. Okunan sure belli. Tevrat'tan sure getirmedik ya buraya. İncil'den İbranice bir şey koymadık ki buraya. Okunan zikirler belli. Hasbunallah ni'mel vekil kardeşim. Yani ne? İşte hocalar derdi işte. Efendi Hazretleri hocası Kayseri'deki Tesbihçi Ahmet Efendi. Okurlar, okurlar, okurlar. Cehaletten kurtulurlar ama ahmaklıktan kurtulamazlar evladım. Şimdi bunu görüyoruz. Tabii ki bu bir tecrübe sabittir yani. Burada da var ya bir kafa. Bir tecrübe sabittir yani. Çünkü ahmaklıktan kurtulsaydık bu kadar tufaya düşer miydik yani? Dolayısıyla saflık taraflarımız <laughs> vardır. Ama millete yanlış bir şey konuştuğumuz yoktur Allah'ın izniyle. Amelimizde bozukluklar çoktur. Allah cümlemizi affeylesin, mağfiret eylesin. Ama ilim kaynak ister. Bir kitaptan kaynak verdikten sonra bunun uhdesi benim üstümde kalmaz ki mesuliyeti yani. Ya zaten söylenen şey helalla haramla ilgili bir konu değil ki inceleyelim fıkıh delillerini araştıralım yani.